Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim arda arda videolar çekince sürekli çatışmadasınız, sürekli odaklanıyorsunuz ve birileri vurmaya çalışıyorsunuz. Kafa biraz ambare oluyor yani e, şeyleri çözümlemekte, bir şey anlatmakta zorluk çekebiliyorum. Onun için kusura bakmayın bir önceki <laughs> videolarda. Artık söyleyeceğim, söyleyeceğim şeyi karıştırmaya başlıyorum. Şimdi bu bölümde e, Makarov'un olduğunu düşündüğümüz bir bölgeye geldik. Bununla ilgili istihbarat bilgisi aldık. E, Yuri oynuyoruz. Soap'la birlikte bir bölgeyi e, Çek Cumhuriyeti'nde, Prag'da bir bölgeye geldik ve burada kilisede bir çatışma gerçekleştireceğiz şimdi. Burada Rus askerlerin ne kadar korkunç şeyler yaptığını gözlerimize görmüş olduk. Ve şimdi Makarov'un, yani Rusların lideri konumundaki o terör örgütü lideri adamı yakalayıp e, tutuklamaya çalışacağız ya da öldürmeye çalışacağız. Şimdi hedefimiz bu. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Ha, buraya bizim adamlar ele geçirmiş.
Price, we're in position. Copy, get comfortable. We've got a few hours till the meeting.
Price, bölgeyi bulduk.
You got it, mate. Come on, Yuri, let's get set up.
Çok rahat sayılmaz. Hadi yürü gidelim buradan diyor. Ha, hemen bitti. Yuri'nin bulduğu, bulduğu yere gideceğiz sanıyordum ama demek ki bir sonraki bölümde gideceğiz. Ya da ben yanlış anlamışım. Burada ciddi anlamda Prag'da sivil bir direniş var. Tanklara karşı ellerinde tüfeklerle hücum eden adamları gördük bir önceki videoda. Şimdi bakalım
Which vehicle will he be in?
They constantly rotate for security.
hangi araç lazım?
We won't know until he steps out.
Güvenliği çevrelememiz gerekiyor.
You seem to know a lot about Makarov.
Bunu başaramayabiliriz diyor. Makarov'un. Makarov'un bulunduğu bina bu sanırım.
Alpha one, radio check, over.
Bravo one, copy.
Alfa bir.
We're dug in with line of sight.
Bravo One, duyuyoruz sizi falan diyor.
Right, Kamarov's our eyes and ears inside the hotel. Once he gives us the nod, we'll kick this off.
Kamarov'un gözleri otelde diyor. Yani izlemekte diyor.
What do you see?
Bugger all, mate.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Looks like Makarov's late for his own funeral.
Bence burası Makarov'un cenaze töreni düzenleneceği yer gibi bir şey söyledi sanırım.
Sit tight until we get a clean shot. Then you can put as many rounds on him as you like.
It'll only take one.
Sadece bir kişiyi ve onu avlayacağız, yakalayacağız. Sorun değil. Tamamen Amerikan birlikleri burayı sarmış durumda. Kan kardeşler, Yuri e, görev için hala Prag'da Çek Cumhuriyeti'ndeyiz.
It's almost time, Yuri. Meeting will be on the second floor.
Silahlarımızı hazırlıyoruz. İkinci kata gidelim ve oradan şey kuralım diyor. He, buradan uzaktan Makarov'u indirmeye çalışacağız.
Heads up, Makarov's convoy is arriving now.
Makarov adamlarıyla birlikte geliyor.
I see it. Four armored vehicles. No visual on Makarov.
Dört tane zırhlı araç var. Şu an e, Makarov'u göremedik diyor.
They're stopping in front of the hotel.
Do you see him?
Aye, there's the bastard.
Görmüyoruz, hayır.
Third vehicle. Shite. He's looking right at us.
Üç araçtan da çıkmadı.
Easy. Just sit tight.
Sakin ol. Sadece bekleyin diyor. Acele etmeyin.
They're pulling into the garage now.
Şimdi garaja gidiyorlar.
All right, Kamarov, you're up.
Tamam Kamarov. Sıra sende.
Kamarov, do you read me?
Kamarov, duyuyor musun beni?
Probably forgot to switch it on.
Doesn't matter.
Büyük ihtimal switch değiştirmeyi unuttu diyor.
Makarov's here.
Şey, e, ayarı değiştirmeyi unuttu.
We move forward with the plan.
Önemli değil.
I'm in position. Ready?
Makarov bizi indirebiliriz. Ben hazırım, pozisyonum hazır.
Yuri, find Price in your scope. He's on the top of the hotel.
Yuri, sende scope var, e, dürbün var diyor. Onunla otele bir göz at bakalım. Bir şey görebilecek misin diyor. Neresini göz atacağız otelin? Şurada adamlar geziyor ama orada Makarov gözükmüyor. Bizim bir yeri görmemizi mi istiyor?
Yuri, you're gonna get us compromised.
Yuri, yerini belli ettin. Kazayla ateş ettik. Evet. <laughs> Düğmeye bastım kazayla.
I'm in position. Ready?
Yuri, find Price in your scope. He's on the top of the hotel.
Dürbünle Price'ı bul diyor. Hmm, bulayım. Ha, buldum.
We got you.
Güzel. Tekrardan oynamamız iyi olmuş. Orada Price'ı bul dediğini okumamıştım ben.
Got some activity on the balcony.
Tamam. Balkona doğru ilerliyor Price.
Take 'em out together, Yuri. On you.
Balkondakileri indirmemi istiyor galiba.
Breaching.
Price içeride. Bizim silah da neymiş kardeş böyle ya?
What the hell?
Pat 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 indiriyoruz.
Price, who is that?
Kamarov.
Price durumu nedir?
I'm sorry, Price.
Kamarov.
Captain Price.
Üzgün Price. Kaptan Price.
Ад ждет тебя.
Ben de seni bekliyordum.
Price! Get out of there!
Price kaç oradan. Tuzak bu.
Yuri, my friend.
Price'ım Price. Yuri.
You never should have come
Benim
What the hell's he talking about?
here.
sevgili dostum.
Get out now!
Çabuk buradan kaçalım. Oo, tuzağa düştük. Biz pus atarken onlar bize pus atmış meğersem. Price gitti. Soap gitti. Biz de gittik. Yuri de gitti. Price'ım, Price'ım. Aslan Price'ım. Arkasına at yakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Tuzağa düşürüldük ve yakalandık. Soap. Bu kim? Price mı? Aa, Price geldi kurtardı lan bizi. Helal olsun lan Price.
Look at me! You're all right.
Bana bak.
Yuri!
Kalkın ayağa. Yürü kalk lan ayağa.
Grab me! We have to move now!
Şu ses diye bir ses var ya. Bütün neredeyse şeylerde var ha. Call of Duty oyunlarında var. Yani Call of Duty ikiden beri olan bir şey. Abi buradan hemen kaçmalıyız. Tanklar manklar kafamıza sıkıyor. Biz de Cüneyt Arkın gibiyiz. Hiç vurulmuyoruz. Ne yapıyorsun Pampa? Durma, sık. Ve koş.
Sakın durmayın. İlerlemeye devam edin. Bu operasyon tam bir felaket oldu dostum. Aa, gidecek halde değil. Kaldır onu. Hadi gitmemiz lazım. Yapamıyorum. Gidebilirsin. Yapabilirsin. Seni burada asla bırakmam.
This way!
Yanında. Nereden gidiyorsun Pampi? Ha.
Set him down!
Onu buraya bırak. Nereye bırakacağım? Buraya mı? Ha.
Just patch me up. It's not safe here. We have to move.
Al bu silahı. Buraya güvende tut diyor. Şimdi ben gideceğim, sen sıkacaksın biraz da diyor.
Nikolai,
Ben yoruldum ateş etmekten.
that chopper's circling back around. We have to move.
Helikopterin bulunduğu bölgeye gitmemiz lazım. Çabuk.
Come on, Soap, you can make it.
He, sen yoruldun ben taşıyayım diyor.
The store. We need to get the hell out of here.
Arkamdan sıkan var lan. Neredesiniz oğlum? Paşam. Desert Eagle'ı bıraktım çünkü kurşunu çok az.
Contact at nine o'clock.
Adamı koru diyor. Korurum kardeş. Sorun değil.
Let's say, you can't stay here. Come on, this way.
Tamam gidelim. Dürbün üstünden yok mu ya bunun? Aha bu silah iyidir. Allah çok fena sıkıyorlar. Çabuk gir çabuk. Nerede sıkıyor lan bunlar? Oha.
Through here, let's go.
Zıplamaya çalışırken kıçından vuruldu savaşta. Ne yapıyorsunuz be? Biraz hızlı yürüyün.
Keep moving.
Hareket etmeye devam edin.
There's more on the street.
Daha fazlası geliyor. Oğlum adamların şehrindeyiz. Tabii ki daha fazlası gelecek. Allah. Kamyonla şey pick-up'la geldiler.
You can take care of it. Go left, cut through the building.
Binaya gitmemiz lazım diyor. Gidelim binaya. Uh-oh.
Kardeş siz kimle mücadele ettiğinizin farkında mısınız?
Just keep going. Don't stop! Keep moving!
Durmayın, devam edin.
Just leave me, Price.
Beni bırak Price.
No!
Hayır olmaz.
I'm getting you out of this!
Sensiz buradan çıkmayacağız. Biz kardeşlerimizi arkamızda bırakmayız.
Head for that building to the northwest!
Şu kuzeydoğudaki, kuzeybatıdaki binaya gitmemiz lazım. Hemen arkamızdalar. Nereden girdiniz lan oraya?
Price! U A Z!
Price, U A Z ne lan? Aracın ismi mi?
We made it, so just hold on!
Bazı araçların isminin ne olduğunu anlamıyorum. Ha, burada iyi kapışırız. Güzel. Oha! Ağır makine zırhlı araç geldi lan. Oğlum ne?
It's the resistance!
Bunlar direnişçiler. Ha, direnişçiler bize yardıma mı gelmiş? Nerede? Allah.
Hurry, we need to move so! Get over here and cover them! We've got wounded!
Hareket edin, hareket edin.
Get him inside! Let's go, let's go!
İçeri girin. Götürün onu. Amerika'nın burada yeterince birliği yok demek ki. Buradaki çeklerle birlikte ayakta durmaya çalışıyoruz. Masayı temizleyin. Hep de temizlenen bir masa vardır ve oraya şeyi yatırırlar, iyileştirirler, kurtarırlar. Buradan gidecek bir yer var mı? Bir bakayım. Hayır yok.
So,
Soap'a yardım et. Edeyim kardeş.
Price.
Yaşayacaksın Soap.
Not now, so just rest. Get a medic!
Sadece dinlen, nefes al ver.
Come on, stay with me, son.
Medik lazım. Doktor lazım. Dayan. Price. Ee, biliyorum. Makarov. Biliyordu Makarov. Yuri.
Oh, no, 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 no! So!
Soap öldü.
No, no, no! So! You have to go now!
Eledim eledim.
Get off me!
Öllük eledim. Soap kardeşime kardeş.
Sorry.
Kefen diktim. Bilmiyorum. Türküyü şu an uyduruyorum. Allah.
Price, this way!
Price gitme zamanı. Aha. Ayda yumruğu yedik mi ağzımızın üstüne? Ne yapıyorsun Price kardeş?
So trusted you. I thought I could too.
Soap sana güvenmişti. Ben de sana güvenmiştim.
So why in bloody hell does Makarov know you?
O zaman niye kanlar içindeyiz? Makarov nereden biliyordu bizi?
I was young and patriotic when I first met Vladimir Makarov.
Çok gençtik. Vatanseverdim.
Yuri, wake up.
Makarov'la ta- tanıştım o zamanlar. Uyan dostum.
Zakhaev wouldn't want you to miss this.
Zakhaev bunu istemezdi.
This deal will generate millions for our cause.
Milyonlarca kişi bu uğurda gidiyor.
Money can buy many things, even power.
Konu para değil, konu güç.
The road to our future begins here, my friend.
Gelecek bu tarafta dostum. He, şimdi dur. Burayla ilgili bilgi vermem lazım. Şu an biz burada e, gelecek bizim eleman. E, balkonda da şey var. Price var. Price dürbünle Makarov'u vuracak burada. Price ve adamı. bin dokuz yüz doksan altı Pripyat, Ukrayna. E, ta birinci oyunda Pripyat görevi vardı, hatırlıyor musunuz? Orada işte sniper'la vuruyorduk. Hatta kolundan mı ne vuruyorduk? Zakharov ölmüyordu. Bak kolundan vuruluyor, ölmüyor. Yere yattı tabii. Ta o zamanlar Yuri bunların yanındaymış. Vay be.
Zakhaev never forgot what we did for him that day.
Hikaye bak. İyi balda.
Our reward was power. But power corrupts.
Güç her zaman önemlidir ama güç insanı yozlaştırır diyor. iki bin on bir yılı. El Assad'ın güvenli evi.
Today, we show the world our true strength. Perhaps it will give you some as well. Is everything ready?
Her şey hazır mı?
Do it.
Yapın o zaman.
Thousands of souls extinguished by the push of a button.
Binlerce ruh yok edildi. Tabi bu nükleer bomba ise bu şekilde önünde bakmamamız lazım. Bulunmamamız lazım.
You understand, Yuri? This is only the beginning.
Anladın mı Yuri? Bu sadece bir başlangıç.
This wasn't war.
Bu bir savaş değildi.
It was madness.
Bu bir delilikti.
I know what you have done, Yuri. I told you that to them.
Sen hazırsın Yuri. Sana bunu söylemiştim.
My friend, my ally, my betrayer.
Benim arkadaşım, dostum.
What happens here today will change the world forever.
Bugün ne olacak biliyor musun? Dünyayı sonsuza dek değiştireceğiz.
Nothing can stop this.
Kimse bunu durduramaz.
Not even you.
Sen bile. Ve vurulduk. Makarov bizim yanımızda olmasını istemiyor ve vuruyor. Burada biz bir nevi onun haini oluyoruz ve vuruluyoruz. Çift taraflıyız gibiyiz ama iki taraf da bizi istemiyor gibi. Garip bir durum. Eski dostuymuşuz biz Zakarov'un. Şey, Makarov'un neyse işte adamın. Çift taraflı ajan mıyız acaba? Unutma. Bir şey söyledi. Unutma, bir şey yapacağız dedi. Bitti. iki bin on altı yılı. Ha, bizi burada Uluslararası Havalimanı'nda vuruyorlar, Moskova Havalimanı'nda. Bu ara burada büyük bir katliam gerçekleştiriyor adamlar. Biz bunlardan gibiymişiz. Dövmelerimiz falan tam anlamıyla bu ekibin bir parçasıyız ama bizi indirdiler. Neden acaba? Bu şekilde vurmamız imkansız.
I was a soldier of Russia, not a taker of innocent lives.
Ben bir Rus askeriydim.
But in his eyes, this marked me as the enemy.
Fakat onun bakış açısıyla biz bir nevi düşman olduk diyor.
Okay, Yuri.
Tamam Yuri.
You bought yourself some time.
Kendince söylemen gerekenleri söyledim ve konuştun.
For now.
Şimdilik. Task Force görev gücü şu an Yuri ile birlikte sanırım bir nevi arka plana atıldı ya da dağıldı gibi bir şey oldu.
There's a clock tower in Hereford where the names of the dead are inscribed.
Hereford'daki saat kulesinde
We try to honor their deeds, even as their faces fade from our memory.
ölen arkadaşlarını hatırlamak için, onları onurlandırmak için bir anıt yapılmış.
Those memories are all that's left when the bastards have taken everything else.
Ama şerefsizler bunların elinden her şeyi almışlar.
What happened?
Peki ya şimdi?
He killed Soap.
Soap öldü.
He's gone, Mac.
Mac öldürüldü.
What do you need from me, son?
A location.
Şimdi ne istiyorsun evlat diyor.
Our Russian says Makarov used to cache weapons at an old castle near Prague.
Lokasyon. Rusya ve Makarov'la ilgili bulabileceğimiz her şeyi Prag'da olan
He's got nothing more solid than that.
Can you trust him?
olduğu gibi diyor.
What choice do I have?
Ona güveniyor musun? O onun tercihiydi.
He's got his own reasons for wanting Makarov dead. Place ring any bells?
Makarov'u öldürmek istedi ama başaramadı.
Aye. We ran drones over a suspect castle back in Zakhaev's day, but we never got wind of our targets visiting the area.
Zakayev'in bir kalesi varmış.
What am I up against?
The place is a fortress. Only one way in or out.
Bir çeşit büyük bir kale.
Hmm. Unless you've learned to fly.
Büyük ihtimal orada diyor.
Security office on the far side of the compound, and a command center north of that.
Güvenliği çok fazlaymış.
Both were heavily guarded.
Burası komutanlık merkezi gibi bir yermiş.
If Makarov's there, he'll be in that control room. What's this you're sending me?
Equipment list.
That's a lot of hardware, John.
Sana bütün bilgileri yolluyorum diyor.
What you plan on doing?
What you taught me to do.
Planı nedir John?
Kill 'em all.
Sana söylediğim gibi hepsini öldüreceğim. Ve Soap'un intikamını alacağız. Hedefimiz bu. Stronghold kale demek. Orta Çağ kalesi gibi bir şey. Yuri ile birlikte görev gücü yüz kırk bir yeni bir göreve gidiyor. Bir eski kaleye, Zakarov'un kalesine doğru gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda, ya şey bölümde e, şeyin Soap'un intikamı için Makarov'u arayıp bulmaya çalışacağız. Yuri'nin hikayesi bir ilginçmiş. Burada böyle bu şekilde girmesi ve e, birinci oyun ve ikinci oyuna göndermeler yapması oldukça hoştu. E, bakalım bundan sonraki bölümlerde neler olacak? Birlikte oynayıp göreceğiz. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.